Merhaba arkadaşlar. Üçgende alan testiyle devam ediyoruz. Birinci soruyla başlayalım. Yanındaki ABC üçgeninin CB kenarına ait yüksekliği kaç birimdir demiş. Bakıyoruz. 3, 5. Arkadaşlar burası geniş açılı üçgen olduğu için yükseklik dışarıdan geliyor. Dolayısıyla burası 5 birim oluyor. Denizli. Aşağıdaki paralel kenarların hangisinin yüksekliği yanlış çizilmiştir diyor. Baktığımızda arkadaşlar yükseklik köşeden tabana inmeli. Bakın köşeden tabana ya tabana inmeli ya da tabanın doğrultusunda uzantısına inmeli. Bu şekilde. Geniş açılı olduğunda bu şekilde oluyor zaten. Bunlar doğru. Buraya baktığımız zaman bu yanlış arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan olacak. Buradan inmesi lazımdı. Buradan böyle çekmemiz lazımdı. Burası doğru zaten. Aşağıdaki üçgen çeşitlerinin hangisinde yüksekliklerden biri üçgenin her zaman dış bölgesindedir demiş. Geniş açılı üçgende her zaman için dış bölgededir arkadaşlar. Diğerine bakıyoruz. Yanındaki ABC üçgenin alanı kaç santimdir demiş. Taban çarpı yükseklik bölü 2 ile tabanımız 10, yüksekliğimiz 3 bölü 2'den sadeleştirdik. 5, 15 Bursa. Yanındaki üçgenin alanı kaç birimdir? Kaç birim karedir demiş. Arkadaşlar buradaki tabanımız kaç? 4 çarpı diyoruz. Yüksekliğe bakıyorum. Bunun uzantısına bakıyorum. Ve uzattım. Burayı da birleştirdim. 3, 5 birim. Taban çarpı yükseklik bölü 2 diyorum. Burası da 10 oldu arkadaşlar. Evet. Diğer soruya bakıyoruz. Yukarıdaki şekilde verilen üçgenin alanı kaç santimetre karedir demiş. Taban 10 çarpı yükseklik 6 bölü 2 30. Ceyhan arkadaşlar. Evet, üçgenin alanını sormuş yine. Geniş açılı üçgen. Yükseklik dışarıda. Taban çarpı yükseklik bölü 2 9, 54 arkadaşlar. Bursa. Dik üçgenin alanını sormuş burada da. Dik üçgende dik kenarlar aynı zamanda yükseklik olarak da alınabilir arkadaşlar. Burasını hem taban olarak alabilirim hem şöyle çevirdiğimde yükseklik olarak da alabilirim. Şu anda burayı bu tarafı buradaki dik kenar yükseklik olarak alıyorum. Burayı taban olarak alıyorum. Fark etmez yani. 18 çarpı 20 bölü 2 10 180. C. Bunun alanını sormuş. Tabana bakıyoruz. 3, 6, 7. 7 birim. Yüksekliğe bakıyoruz. 3, 5 birim. 2'ye bölüyorum. 35 bölü 2'den 17,5 yapar arkadaşlar. Adana. Şekildeki eşkenar dörtgenin köşegen uzunlukları 12 ve 16 santim ise taralı alan kaç santimetre karedir demiş. Arkadaşlar şunu da söylemiş olayım ben size. Ek bilgi olsun yani. Eşkenar dörtgenin köşegenleri bakın. Eşkenar dörtgenin Alanı köşegenlerin çarpımının yarısı arkadaşlar. Yani 12 çarpı 16 bölü 2. Sadeleştirme yapıyorum. 96. Ve ayrıca şuradaki üçgenlerin hepsinin alanı birbirine eşittir arkadaşlar. 4 tane eş alanlı üçgen oldu. 96'yı da ne yapıyorum ben? 4'e bölüyorum. Buradan da 24 çıkıyor arkadaşlar. Denizli. ABC'de bir dikdörtgen ise ABC üçgeninin alanı kaç santimetre karedir demiş. Tamam. Dikdörtgense bununla bunu çarpıyorum. 14 ile 7'yi çarptım. Ne yaptı? 98 yaptı arkadaşlar. 98'in yarısı zaten. 49. Ceyhan. ABC'de bir dikdörtgen ise DF üçgeninin alanını soruyor bize. Şimdi burası 14 ise buraya ne kalır? 8 kalır arkadaşlar. Tamam, 14 olduğu için. Burası 8 ise burası da 8. Buraya ne kalır? 5. Burası da dik. 5 ile 8'i çarptık. 2'ye böldük. Sadeleştirdim. 4. 20. Denizli. Çünkü burayı taban olarak aldım. Burayı yükseklik olarak aldım. Taban çarpı yükseklik bölü 2 dedim arkadaşlar burada. AB ile DC birbirine eşitmiş. Burası ile burası eşit. Burası 8 o zaman. Taralı alanı sormuş. Tamam. Bu tabanla şu taban uzantısı uzattığım zaman yüksekliği bu olmuyor mu? Burası oluyor. Tabanla yüksekliği çarpıyorum. 2'ye bölüyorum. 32. Ceyhan arkadaşlar. ABCD kare ve karenin köşegen uzunluğu 8 santim ise bakıyoruz. Burası 8 santim. Şimdi kare ise arkadaşlar buralarda birbirlerine eşittir. Ondan sonrasında şöyle uzattığımda şu uzunluklar da birbirlerine eşittir arkadaşlar. Buranın tamamı 8 ise burası 4, burası 4 olmaz mı? İkisi de 4 4'ten 8 yapar zaten. Bunun alanını istemiş. Burası aynı zamanda yüksekliktir. 4 ile 8'i çarpıyorum. 2'ye bölüyorum. 16'dır arkadaşlar. Yanındaki şekilde ABC'de bir kare, DC üçgeninin alanı kaç santimetre karedir demiş. Şimdi burası dik. Buraya bakıyoruz. Şurası 40 ise burası 50'dir arkadaşlar. 40, 50, 90 yaptı. Buraya da 90 kaldı işte. Daha sonrasında burası dikse burası taban, burasını yükseklik olarak ne alabilirim? Taban çarpı yükseklik bölü 2. 2'ye böldüm. 6 arkadaşlar. Adana.
Evet, BH uzunluğu kaç santimetredir demiş. BH uzunluğuna bakıyoruz. Şimdi bakın burayı taban, burayı yükseklik olaraktan alabiliyorum. Dik kenarları çarpıp 2'ye böldüğüm zaman yine ben alanı bulabiliyorum. Ayrıca buradaki taban ile şu yüksekliği çarparsak da yine alanı bulabilirim. O zaman önce şuradan bulabilirim. Bulalım yani. 6 çarpı 8 bölü 2. 4. 24 yaptı buranın alanı. Şimdi 24 buranın alanı ise 10 çarpı yükseklik. Burası h. 10 ile yüksekliği çarpıp 2'ye böldüğüm zaman da yine bana aynı sonucu vermeyecek mi? Alanı verecek. Doğru. 5 yaptı burası. 24'ü de ne yapmam lazım? 5'e bölmem lazım arkadaşlar. Bölüyoruz. 20. Buraya bir virgül atıyorum. 0 ekliyorum. 4,8 oluyor arkadaşlar. Ceyhan. Buradaki boyalı bölgenin alanı sormuş. Arkadaşlar burası 12 santimse şuradan indireceğim yükseklik de 12 santimdir. Eşittir çünkü burası dik. Dolayısıyla 12 ile 16'yı çarpıyorum arkadaşlar. Bana neyi verecek? Buradan şuradaki üçgenin alanını bulmak için 2'ye bölüyorum tabii ki. 8, 96 Ceyhan yapıyor.